Bana söylersen unuturum. Gösterirsen belki hatırlarım. Yapmama izin verirsen yapabilirim diye Lao Tzu'dan güzel bir sözle merhabalar sevgili gençler. Bugün sizlere M E B kazanım kavrama testlerinden dokuzuncu sınıf matematik üçüncü testi çözeceğim. Kümelerde işlemler testini çözüyorum arkadaşlar. Birinci sorumuza başlayalım. A ve B kümeleri aynı evrensel kümenin alt kümeleridir. Bir A kümesi bir de B kümesi var. Bunlarla ilgili üç tane eşitlik vermiş bana. Buna göre A birleşim B'yi soruyor. Hemen bir Venn şemamı çizeyim sevgili arkadaşlar. A kümesini ve B kümesini çizdim. Birinci eşitlikte bana diyor ki A kümesinin eleman sayısı B kümesinin eleman sayısının iki katına eşittir. A fark B altı, B fark A'nın da eleman sayısı ikiymiş arkadaşlar. Bunlar neymiş? Eleman sayıları. Bu kümelerin eleman sayıları ve bana A birleşim B'yi soruyor. Burayı bana soruyor. Şimdi arkadaşlar eğer tek başına bir bölge belliyse önce oradan başlayacağız. Mesela burada A kümesi dediği zaman hem burası var hem burası var. Bak nokta koyduğum yerleri görüyorsunuz. Ya oradan başlamam, o eşitlikten başlamam kolay değil. Dolayısıyla bakın şuraya bakın. Uygun olmaz daha doğrusu kolay değil derken. A fark B eşittir altı demiş. Görüyorsunuz burayı arkadaşlar. A fark B'nin eleman sayısının altı olduğunu söylemiş. O yüzden buraya altıyı yazdım. Eleman sayısını yazdım. B fark A'nın da iki olduğunu söylemiş. B fark A demek yine neydi arkadaşlar? B'de olup A'da olmayan yerlerde. O da burası iki. Peki şimdi e, şuraya x diyeyim arkadaşlar. Kesişimle ilgili bir şey bilmiyorum. Çünkü onunla ilgili bir şey vermemiş bana. Ama şunu biliyorum. Şu ilk eşitliği görüyorsunuz. A kümesinin eleman sayısının S A dediği şey, hatta onu bir daha yazayım. iki çarpı S B demiş. A kümesi dediği şey S A dedi. Yani A'nın eleman sayısı altı artı x gençler. altı artı x eşittir iki çarpı S B diyor. Yani x artı iki. Bu denklemi çözersem arkadaşlar iki x artı dört. Bu taraftan da altı artı x'im geliyor. X eşittir ne oldu? iki oldu. X'imi buldum. Soru kümesi bana birleşimi soruyor. Yani bu birleşim demek bunların hepsi demekti değil mi arkadaşlar? Olan tüm elemanlar demekti. Peki o zaman x yerine iki yazacağım. Birleşim yani bana sorduğu şey S A birleşim B altı artı x artı iki. Buradan x'in ben biraz önce iki olduğunu buldum arkadaşlar. Dolayısıyla aradığım yanıt ne oldu? on oldu. Arkadaşlar eğer burada anlamakta zorlandığınız yerler varsa mutlaka konu anlatım videolarını izlemeniz lazım. Kümelerde işlemler videosu bu, bu konu. Yani şurada şu an bahsettiğim şeyler bu soru kümelerde işlemler videosuyla bağlantılı bir şey. İkinci sorumuza da hemen geçelim arkadaşlar. Bundan sonra ikinci sorumuzda bana diyor ki yukarıda şemada verilen boyalı bölgeyi gösteren küme aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar her zaman bütüne bakmaya alışkanlık haline getirin. Bakın burada C kümesinin olduğu yerleri bir taramış. Bakın farkında mısınız? Ama C kümesinden şu kesişimi çıkarmış. O zaman C fark A kesişim B benim aradığım yanıt. Doğru yanıtım bu arkadaşlar.
Bakın bu dediğim gibi doğru yanıtım ama bir diğerlerini çözeceğim gençler. Mesela burada A kesişim B kesişim C diyor. A şıkkını çözüyorum. Şu anda A şıkkını. Hem A'da hem B'de hem de C'de olan yerler. Üçünün iç içe geçtiği yer neresidir gençler? Burasıdır. Yani bakın bu ne? Bu A şıkkı. Bu A şıkkı. Yaptığım bu şey neymiş? Şu A şıkkıymış. Ama tabii bu değil de yani bizim yanıtımız. Bizim yanıtımız D şıkkı. Şimdi B'yi de bir değerlendirelim gençler. A kesişim B fark C diyor. A ile B'yi kesiştireceksin. Bak A ile B'yi ben bir kesiştireyim. Ama C'de olanları çıkar diyor. Bakın B şıkkını görüyor musunuz? B şıkkına bakıyorum şu anda. A ile B'yi kesiştir ama C'den farkını al. Yani C olmasın diyor. Yani arkadaşlar şu kırmızıyla çizdiğim yerler B şıkkının cevabı. Yani B şıkkını taram, taralı olarak verseydi kırmızıyla çizdiğim yerlerdi. Şimdi tekrardan silgiye geçiyorum. Şunları bir sileyim. C şıkkını da bir çizeyim size gençler. A birleşim B olacak ama C olmayacak. Bakın A birleşim B diyorsa bunların hepsi var arkadaşlar. Hepsi var. Ama burada C'nin çıkarılmasını istiyor. Bakın C kümesini görüyorsunuz şu içerideki kare dikdörtgen şeklindeki e, küme gösterimi. C'yi ben çıkartırsam gençler şu yeşille taradığım yer görüyorsunuz. Benim C şıkkım. Bunu da taramış oldum. Yeşille taralı olan yer arkadaşlar. D şıkkı zaten benim cevabımdı. Ay bu çok küçük oldu. Şöyle büyükle sileyim. D şıkkım cevabımdı. Yine de bir görelim isterseniz. Bir kez daha tarayayım. Şimdi C'de olacak diyor. A kesişim B'de olmayacak. C'de olacaksa arkadaşlar C'nin tamamını benim ne yapmam lazım? Taramam lazım. Tarayalım. Bakın burası C. Ama A kesişim B'yi çıkar diyor. Çıkar diyorsa A kesişim B olmayacak. Bakın A kesişim B şurası gençler. Şurası A kesişim B'ydi. Bunlar olmayacaktı. Yani şimdi gene aynı renk oldu. Kafamız karışmasın. Siyah olsun. Yani şu taradığı yer benim neyim oldu? D şıkkım oldu. Şimdi bunu söyledikten sonra arkadaşlar bir de hemen E şıkkını da bakalım. Madem hepsine baktık. E şıkkına bakın gençler. E şıkkında C kesişimler dağıtılmış. O zaman ben bunları toplarsam A birleşim B kesişim C olmaz mı? A birleşim B'nin tamamı olduğunu biliyorum arkadaşlar. A birleşim B'nin tamamı olduğunu biliyorum. Ve bunun C ile kesişimi ortak olan yerler. Bakın şuralar. Olmaz mı gençler? A birleşimi buradaki her şeyde. C ile kesişimi sadece C'nin olduğu yer. Zaten C kümesi A birleşim B'nin alt kümesidir sevgili gençler. Ee, bunu da göstermiş oldum. Benim aradığım yanıtın da D şıkkı olduğunu söylemiş oldum arkadaşlar. Yine bir kez daha üçüncü sorumuza bakalım.
A kümesi diyor, E evrensel kümesinin bir alt kümesidir diyor. Tamam, bir A kümemiz varmış. Bu E evrensel kümesinin alt kümesiymiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar bir A şıkkına bakın. Bakın A şıkkında diyor ki A ile E'nin kesişimi diyor A'dır. Bakın gerçekten de A E'nin altında, görüyor musunuz? Dolayısıyla kesişimi yine ne olacaktır? A olacaktır. Bu doğru. B şıkkına bakalım. A ile A'nın tümleyeninin kesişiminin boş küme olduğunu söylüyor. Arkadaşlar A'nın tümleyeni demek A dışındaki elemanlar demek. Yani A'nın tümleyeni, bakın şu kırmızı taradığım yer var ya. Burası. Burası neymiş? A'nın tümleyeniymiş. Bununla A kümesinin şu siyahla içteki olanın kesişimi boş kümedir. Doğru bir ifadedir gençler. A birleşim A'nın tümleyeni de gerçekten de evrensel kümeyi verir. Bakın bunların hepsi evrensel kümenin içerisindedir. Bu da doğrudur. A fark boş küme A'dır. A'nın boş kümeden farklı bir elemanı yok arkadaşlar. Yani hepsi kendisidir. Yani doğrudur bu da sevgili arkadaşlar. En sona bakalım. A'da olup evrensel kümede olmayan herhangi bir eleman yok arkadaşlar. Bakın bu A fark E diyor ya, A'da olup evrensel kümede olmayan elemanları kastediyor. Öyle herhangi bir eleman olmadığı için burası boş kümedir. A'da olup da evrensel kümede olmayan. Bu da A'nın tümleyeni eşit değildir. Dolayısıyla yanlış olan E şıkkıdır arkadaşlar. Hemen dördüncü sorumuza bakıyorum. A, B, C kümeleri aynı evrensel kümenin alt kümeleri ve B alt küme, B alt küme C'dir demiş. Şunu bir çizelim. B'miz C'nin altındaymış sevgili arkadaşlar. Sonra A kümesinin eleman sayısını, B kümesinin C'nin eleman sayılarını vermiş. Arkadaşlar A fark C birleşim B en az kaçtır? Şimdi en az diyor. Görüyor musunuz? Birleşim var. Böyle bir soru varsa gençler mümkün olduğu kadar ben bu kümeleri ne yapıyorum? Alt küme şeklinde çizmeye çalışıyorum. Dediğim anlaşıldı. Bunları yine kümelerde birleşim sorularında konu başlığı altına anlatıyorum arkadaşlar. O videoyu izleyin mutlaka. Ee, kümelerde işlemler, affedersiniz. Kümelerde işlemler videosunda var bunların. Şu en az en çok soruları. A fark C demiş burada. A fark C demek, demek A'da olup C'de olmayanlar ve bunları ben ne yapacağım? Mümkün olduğu kadar az seçeceğim. Birleşimle mümkün olduğu kadar az seçmem için ne yapıyordum arkadaşlar? Ben bunları alt küme haline gösteriyordum. Bir kez daha söylemiş oldum. Şurada bir A kümesini çizeyim arkadaşlar. Bu da benim A kümem olsun. Şimdi B'nin eleman sayısı beşmiş. O zaman şuraya beşi yazıyorum. Yani beş tane eleman var. Bunların ne olduğunu bilmiyorum. Sadece sayısını yazıyorum arkadaşlar. C'nin eleman sayısı dokuzmuş gençler. C'nin eleman sayısı dokuz ise beş tanesi B'nin içindeyse buraya ne kaldı? dört kaldı.
A'nın eleman sayısı da on beşmiş. Burası dokuz ise arkadaşlar buraya ne kaldı? altı kaldı. Şimdi gene sorduğu şeye geri dönüyorum. A fark C. A'da olup C'de olmayanlar kimler gençler? altı. altı tane eleman var. Burada tabii eleman sayılarından bahsettiği için eleman sayılarını ne yapacağım? Toplayacağım arkadaşlar. Ve B kümesinin elemanlarını birleştir diyor. Yani şu A fark C ile B kümesinin elemanları. Orada da beş tane eleman var. Eleman sayıları dediği için yine dediğim gibi burası ne oluyor arkadaşlar? Toplamdan on bir diye bulunmuş oluyor. Hemen diğer soruma bakıyorum. Arkadaşlar burada bir şey var. Bakın A B C kümeleri aynı evrensel kümenin alt kümeleridir demiş. Bakın B var, B'nin tümleyeni var. A var, A'nın tümleyeni var. C'nin tümleyeni vermiş, C'yi sormuş. Gençler bu bir kural. Bunu herkes bilecek. S A artı S A'nın tümleyeni eşittir. S B artı S B'nin tümleyeni. O da eşittir S C artı S C'nin tümleyeni. Hatta onu da şuraya mı yazsam sığar mı diye düşündüm de. Neyse şuraya yazayım. S'yi başa yazarım. C'nin tümleyeni, bunların hepsi evrensel kümeye eşit arkadaşlar. Bu bilgi. Bütün kümelerin eleman sayıları e, ve tümleyenlerin eleman sayılarının toplamı evrensel kümenin eleman sayısını ne yapıyor? Veriyor. Şimdi arkadaşlar bana burada iki tane eşitlik vermiş, görüyor musunuz? Bu iki eşitliği gördünüz. Bu iki eşitliği eğer taraf tarafa toplarsam, bunları bir şurada alt alta yazayım arkadaşlar. Size tam bir göstererek iki bilinmeyenli iki denklemi taraf tarafa toplamayı göstermek istiyorum. dokuzuncu sınıfa yeni geldiklerinde bilmiyorlar iki bilinmeyen denklem olayını. Ama şu, şu anda yani ben işte ne zaman? Şu an Aralık ayındayız. Aralık ayının sonlarındayız. Şu anda çoğunluk biliyordur. Ama tabii en başta bilinmiyor. Çoğu bilmiyordu daha doğrusu. Arkadaşlar bakın eşittirleri alt alta yazdım. Bu tarafta on yedi ile yirmi beş var. Bakın bunları topluyorum. Bu taraftakileri de bir toplayacağım. Yani mesela burada S A ile S A'nın tümleyeni toplayacağım. Bir de ne var? S B var. Onunla da S B'nin tümleyeni toplayacağım gençler. Şimdi biraz önce bunun evrensel kümenin eleman sayısına eşit olduğunu söyledim. Bunun da evrensel kümenin eleman sayısına eşit ol-, olduğunu söyledim. Eşitlerimi yazdım. kırk iki. İki tane S E kırk iki ise bir tanesi ikiye bölünerek denklem çözümü gençler yirmi bir diye bulunmuş oldu. Şimdi bu tarafa geçelim. Bana çünkü C'yi vermiş gençler, C'nin tümleyeni vermiş pardon. C'nin eleman sayısını soruyor. Neydi? S C'nin tümleyeni artı S C eşittir S evrensel kümeydi. Yani eleman sayılarıydı bunlar arkadaşlar. Burası sekizmiş. S C'yi soruyor. S evrensel kümede biraz önce yirmi bir buldum. Dolayısıyla ne olacaktır? yirmi birden sekiz çıkartırsam on üç diye aradığım sonuca ulaşmış oldum arkadaşlar. Altıncı soru sembolik mantık ve küme bağlantısı ile ilgili bir soru arkadaşlar. A fark B'nin tümleyeni aşağıdakilerden, aşağıdaki sembolik mantık işlemlerden hangisiyle gösterilebilir demiş. A fark B arkadaşlar bunu lütfen ezbere bilin. A kesişim B'nin tümleyeni eşittir. Bunu herkes bilsin. Herkes bilsin, bir kez daha söylüyorum, ezberleyin eğer bilmiyorsanız. Şimdi bunun tümleyeni demiş.
Dolayısıyla arkadaşlar bakın tümleyeni De Morgan'dan dağıtıyorum. A'nın tümleyeni birleşim, B'nin tümleyeni tümleyeni yani B oluyor. Şimdi bu A diyelim ki P önermesi olsa P'nin değili birleşim yerine veya kullanıyordum. B yerine de başka bir önerme adı. P'nin değili veya Q E şık olarak gösterildi arkadaşlar. Yedinci soruda A kümesini tanımlamış. A x'lerden oluşur. Öyle ki x küçük eşittir yüz yirmi, x eşittir üç K, K eleman N demiş. Gençler o zaman A kümesi kesinlikle üçün katı olan elemanlardan oluşacak. Bakın burada K eleman N diyor. Burası önemli. Yani nereden başlayacak? Doğal sayılardan, sıfırdan başlayacak. sıfır olacak. K yerine bir yazarsam üç olacak. iki yazarsam altı olacak. Bu şekilde üçün katları olarak gelecek arkadaşlar. En son yüz yirmi dahil, bakın küçük eşittir demiş yüz yirmiye kadar. Bu benim A kümem. Sonra B kümesini tanımlamış, kesişimlerini sormuş bu arada arkadaşlar. Hemen B kümesine de bakıyorum. B kümesi yine doğal sayılardan, K doğal sayılardan başlıyor. dördün katı olacak. Yani K yerine sıfır yazarsam sıfır. K yerine bir yazarsam dört, iki yazarsam sekiz, üç yazarsam on iki, böyle nokta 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 gidecek. yüz dört dahil diyor arkadaşlar. yüz dört, dörde bölebilme kuralı neydi? Son iki basamağı dört ve dördün katı olacaktı. yüz dört, dördün katı. Dolayısıyla yüz dörde kadar diye yazdım. Ama bana bunu sormamış. A kesişim B'nin eleman sayısı lazım bana bakın. A kesişim B'nin neyi lazım? Eleman sayısı lazım. Arkadaşlar A kesişim B'de hem üçün hem de dördün katı olan sayılar bana lazım. Şimdi burada üçün katı olanlardan böyle ben yazmamışım ama nokta nokta burada bir on iki geldiğini biliyorum. Değil mi arkadaşlar? Bakın burada da bir on iki var. Hem üçün hem de dördün katı. Nereden geliyor bu? Ekok üç dört. Yani üç ve dördün en küçük ortak katına bakıyorum. on iki. Yani A kesişim B kümesi on ikinin katlarından oluşur sevgili arkadaşlar. Her ikisine de ne olması lazım? Her ikisinin de katı olması lazım. Hem üçün hem de dördün. Dolayısıyla bakın burada bir sıfır var. on iki var. Nokta nokta diye gidiyorum. Bakın yüz yirmi de on ikinin katıdır. Ama burada küçük olan sınır önemli. yüz dört daha küçük bir sınır. yüz dörtten küçük olup on ikinin katı olan ne var arkadaşlar? doksan altı sayısı var. yüz sekiz var bakın bundan bir fazlası. Ama yüz sekiz tabii ki daha büyük olduğu için olmuyor. Bir küçüğü doksan altı. Şimdi burada benim için önemli olan şey arkadaşlar terim sayısı. Bu formülü vermek istiyorum. Tabii bunu tek tek sayabilirsiniz. Çünkü küçük bir aralık bu. Ama arkadaşlar formülü bilmeniz lazım. Çünkü bazen çok büyük sayılarla uğraşmanız gerekebilir. Terim sayısını şöyle buluyoruz arkadaşlar. Bilmeyenler şu anda lütfen kafalarını iyice yazsın. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı Artı bir arkadaşlar. Şimdi gene gözüm takıldı, o yüzden gördüm. Gençler biliyorsunuz bu bir emek yani. Lütfen emeğin, emeğe saygı duyun ya. Lütfen sizden rica ediyorum, videoyu beğenin. Takip edin arkadaşlar. Lütfen bildirimleri açın. Arkadaşlarınıza önerin ve yorum yapın. Çünkü yorumlar benim için çok önemli. Benim motivasyonumu artırıyor. Hep söylediğim gibi yorumlar. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Önerilerinizi de bekliyorum. Buna da açık olduğumu lütfen unutmayın. Neyse, terim sayısı bu. Şimdi buna göre bunu uygulayacağım. Benim buradaki en sondaki terimim ne? Son terim demiş ya bana doksan altı. O zaman doksan altı eksi ilk terim sıfır, artış miktarı on iki on iki artıyor arkadaşlar. Bakın bu nasıl artıyor? on iki on iki bölü on iki artı bir. Burada ben neyi buluyorum? Bu kümenin eleman sayısını buluyorum arkadaşlar. doksan altıyı on ikiye bölersem sekiz, bir de artı birim vardı. Sonucum ne oldu arkadaşlar? dokuz diye bulunmuş oldum. Hemen diğer soruma bakıyorum. Arkadaşlar bir problem, kümelerde problemler videosu var. Onu da çekmiştim. Ona mutlaka çalışın gençler. Yazarak çalışın. Lütfen sizden rica ediyorum. Bir de dokuzuncu sınıfın bütün videolarını da konu anlatım olarak çektim arkadaşlar. Kümele, e, üçgenlere kadar. Üçgenleri şu anda çekmedim. Eğer nasip olursa çekerim, onu da çekerim. Şimdi kırk beş öğrencinin bulunduğu bir okulda öğrenciler felsefe, tarih ve coğrafya kurslarından en az birini tercih etmektedir diyor. Arkadaşlar hepsi en az birini tercih ediyorsa evrensel kümeyi çizmeme gerek yok. Bakın bunu bileceğim. on beşi tarih, yirmisi coğrafya kursuna gitmektedir. Tarih kursuna giden her öğrenci felsefe kursuna da gitmiş arkadaşlar. Tarihe giden herkes felsefeyle gidiyormuş. O zaman tarih felsefenin neyidir? Alt kümesidir. Bakın bu önemli. Tarih kimin alt kümesi oldu? Felsefenin. Nereden? Şu cümleden yazdım. Tamam mı gençler? Tamam. Ne diyor? Onu da mavi yapacağım. Tarih ile coğrafya kursları aynı saatte olduğuna göre diyor. Arkadaşlar tarih ile coğrafyanın aynı saatte olması tarihe giren bir öğrencinin coğrafyaya giremeyeceği anlamına gelir. Yani tarih ile coğrafya ayrık kümeler. Ayrık kümelerde gençler bunların alt e, kesişimleri neydi? Boş kümeydi. Tarih ile coğrafyanın kesişimi neymiş? Boş kümeymiş. Şimdi tekrardan kırmızıyla belirteyim. Burası coğrafya. Bana neyi sormuş? Sadece felsefe kursuna giden öğrencileri sormuş arkadaşlar. Bana sorduğu yer şurası. Bakın burayı sormuş. Şimdi bakalım bir. on beşi tarih demişti. on beş tane tarih öğrencisini şuraya yerleştireyim. yirmisi coğrafya demişti. Arkadaşlar coğrafya şuranın ikisinin tamamı bakın. Bununla bunun tamamı ne oluyor? Coğrafya oluyor. Ve bu neymiş? yirmi kişiymiş. Ve toplamda bakın toplamda da yani şuradaki toplam öğrenci sayısının da kırk beş olduğunu söylüyor.
Gençler on beş burada, yirmi burada, toplam kırk beş. Olayı anladınız değil mi? on beşe neyi topluyorum? yirmiyi topluyorum. otuz beş. Toplamda da kırk beş kişi olduğu için kırk beşten de otuz beşi ne yapacağım arkadaşlar? Çıkaracağım. Dolayısıyla sadece coğrafya, sadece felsefe affedersiniz. Sadece felsefe kursuna giden öğrenci sayımız on diye bulunmuş oldu. Hemen diğer soruma bakıyorum. Futbol veya basketbol oyunlarından en az birini oynayanlardan oluşan otuz beş kişilik bir grupta diyor. Arkadaşlar en az birini oynuyorlarsa bunlar tekrardan evrensel kümeyi çizmeme gerek yok. Yani çünkü oynamayan kimse yok. Bu durum anlaşılsın. Futbolu çizdim, basketbolda çizdim. Toplamda da kaç kişi varmış? otuz beş kişi varmış. Yani birleşim otuz beş kişi. Tamam. Basket, futbol ve basketbol oynayanların sayısı, futbol ve basketbol oynayanlar dediği yer burası kesişimdir arkadaşlar. V ile bağlamış gördüğünüz gibi. Sadece futbol oynayanların sayısından beş eksik. Yani şuradan beş eksikmiş. Arkadaşlar bunu ben bir harflendireyim. F kesişim B'ye bana X, yani onun sayısını vermiş. otuz beş kişilik bir grupta diyor. Futbol ve basketbol oynayanların sayısı. Yani bu F kesişim B hem futbol hem de basketbol oynayanların sayısı X dedim. Sadece futbol oynayanlar, yani futbol oynayacak ama basketbol oynamayanlardan, bakın şurası arkadaşlar, şuraya kadar okudum. Şimdi şurayı okuyorum. Futbol oynayanların sayısından beş eksiktir. Dolayısıyla burası ne olacaktır? X artı beş olacaktır. Yani arkadaşlar ben buraya x'i yerleştirirsem burası x artı beş, bunu söylüyor bana. Sonra şurada bir cümle daha var gençler. Bir de onu okuyalım. Diyor ki beş eksik sadece basketbol oynayanların sayısından da diyor üç fazladır. Şimdi bu sadece basketboldan, yani basketbol eksi futboldan, sadece basketbol bu demek arkadaşlar. üç fazlaymış. Dolayısıyla basketbol eksi futbol e, x eksi üç olacaktır. Bunu da tekrardan gene yeşille göstereyim şurada gösterirken. Bunların hepsinin toplamı arkadaşlar otuz beşi. Yani neyi verecektir? Birleşimi verecektir. Toplayalım. X artı beş artı x artı x eksi üç eşittir otuz beş. üç x artı iki oluyor arkadaşlar. Artı ikiyi öbür tarafa attım. otuz üç oldu. X'im benim ne oldu? on bir diye bulundu. Ama bunu sormamış. Basketbol oynamakta olan kişi sayısını soruyor. Yani S B'yi soruyor. Bakın şimdi B'nin eleman sayısında burası var. Bir de burası var. İkisinin toplamı nedir? iki x eksi üçtür. Arkadaşlar x gördüğüm yere on biri yazarsam yirmi iki eksi üçten aradığım yanıt ne oldu sevgili gençler? on dokuz diye bulunmuş oldu. onuncu sorumuz bir sıralı ikili sorusu gençler. Sıralı ikililerde karşılıklı olarak bileşenler birbirine eşitti. Bakın birinci bileşenler birbirine eşit. Aynı şey ikinci bileşenler için de eşit. Peki o zaman bakın şu anlama geliyor. X üzeri y eksi bir eşittir sekiz. Bunlar birinci bileşenler. beş eşittir iki x artı bir. Bu da ikinci bileşen. Bunlar da birbirine eşit. Şimdi şuradan devam edelim. Bu biri bu tarafa attım. dört eşittir iki x oldu. X'in buradan ne geldi? iki geldi. X iki diye buldum. Arkadaşlar bundan sonra x iki bulduysam bakın şuradan şöyle bakıyorum.
iki üzeri y eksi birin sekiz olduğunu söylüyor. sekiz de ikinin küpü değil midir? Bakın x, x gördüğüm yere iki yazdım. Şimdi y'yi bulmaya baş çalışıyorum. Y eksi birim üç oldu. Buradan y'miz ne oldu? dört oldu. Soru kökü bana x eksi y'yi bul diyor. Yani iki eksi dördü soruyor. Sonucumda ne oldu sevgili arkadaşlar? Eksi iki oldu. A ve B kümeleri için S A kartezyen çarpımı B'nin on iki, B kartezyen çarpımı C'nin on beş olduğunu veriyor. Ve bir birleşimin en az olmasını söylüyor. Arkadaşlar eğer birleşimi en az istiyorsa mümkün olduğu kadar kümeleri birbirinin altında yazmaya çalışacağım. Yani alt küme şeklinde yazmaya çalışacağım. Bunu unutmayın. Bir kez daha söylüyorum, bunlar kümelerde işlemler videosunda ayrıntılı olarak bunlarla ilgili çözmüştüm. Öyle hatırlıyorum. O videoya bakın arkadaşlar. Ee, kümelerde problemlerini anlattım. Yani kümeyle ilgili her şeyi anlattım arkadaşlar. Soru çözüm videoları da var. Onlara bakın. Ö S Y M tarzı sorular da çözdüm. Neyse şimdi şuradan başlayalım. Bakın bu eğer şöyle, şöyle hatırlatma olarak da söyleyebilirim. Yani bu bir kural, öyle diyeyim size. Benim A kartezyen çarpımı B kümemin eleman sayısı A kümesiyle B kümesinin eleman sayısına eşitti. Bunun bana on iki olduğunu vermiş. Şuraya ok çıkardım da buraya yazmış oldum. Neyse arkadaşlar bir şey olmaz. Sonra da B kartezyen çarpımı C'yi vermiş. Kuralıma göre bu B kümesi ile C kümesinin eleman sayılarının toplamı anlamına gelir. Bu da on beştir. Şimdi arkadaşlar tabii ben burada en küçük seçeceğim için, en küçük olmasını istediğim için ne yapmam lazım eğer çarpım verilmişse? A ve B'nin eleman sayılarını birbirine en yakın düşünmem lazım. Bir de B ikisinde de ortak. Dikkat edin arkadaşlar. B ikisinde de ortak. Dolayısıyla B'nin olabileceği en büyük değer on ikinin ve on beşin ortak böleni üçtür. Hemen şunların yerine üçü yazıyorum. Eğer burası üç ise S C ne olacaktır? beş olacaktır. Bu ne olacaktır? dört olacaktır. Şimdi dedim ki ben alt küme olarak düşüneceksin. Şimdi en az eleman B'de arkadaşlar. Dolayısıyla B'yi şuraya yerleştiriyorum. Bakın B'nin en az elemanı var. Neden? Çünkü birleşimi en az yapmaya çalışıyorum. Peki A'yı bunun üzerine seçebilirim. Çünkü A'nın eleman sayısı dört. Bundan bir fazla. Bir eleman şurada vardır. Bir de ne var arkadaşlar? C var. C'nin beş elemanı olduğu için C'yi de böyle gösterdim. Yani bunların hepsi C'nin altında olabilir. Dolayısıyla en az A birleşim B birleşim C kümesi beş elemanlı bir kümedir gençler. Hemen on ikinci sorumuza geçiyorum. Son sorumuza yani. Bana bir kartezyen çarpım tablosu vermiş. Grafiği vermiş arkadaşlar. Peki A kartezyen çarpım B kümesinin elemanları gösterilmiştir diyor. Tamam. Bir de bunu sormuş. Arkadaşlar bir A kümesini yazalım.
Şimdi A kartezyen çarpımı B ise burası X elemanlarıydı, burası Y elemanlarıydı. Şimdi X kümesinde A'nın elemanlarına bakıyorum. Bakın üç var, beş var, yedi var, dokuz var. Bakın yazıyorum üç, beş, yedi, dokuz. Şimdi B yazıyorum. Bu sefer de B, bakın burada Y'deki karşılıktaki bakıyorum. Noktalara bakın. Arkadaşlar şuradan başlayalım. Bakın burada şurayı kar- karalamış. bir var, iki var, üç var. Kaça kadar? altıya kadar. Yani şunların hepsi var arkadaşlar. O zaman şöyle bir yazayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi A fark B diyor. A fark B dediği şey A'da olacak ama B'de olmayacak. A'da olup B'de olmayan yedi ile dokuz var arkadaşlar. Sonra B fark A demiş. B fark A'yı da bulalım birlikte. B'de olacak ama A'da olmayacak. Bakın neler var? bir var. A'da olmayan iki var. Bu kalemimin ucu kötü olmaya başladı. Benim de inşallah değiştireceğim. Ee, sonra ne var gençler? dört var. Bir de altı var. Peki bunların kartezyen çarpımının eleman sayısını soruyor. Arkadaşlar kartezyen çarpımının eleman sayısını soruyorsa kümelerin eleman sayılarını çarpıyorduk. Bunun bir önceki soruda da bunu söyledim. Kartezyen çarpımı ile ilgili de video var arkadaşlar. O videoyu da mutlaka izleyin. Sizlere çok faydalı olacaktır. Peki çocuğum, bu bana sorduğu şeyi ben bulmak için ne yapacağım? A fark B ile B fark A'nın eleman sayılarını çarpacağım. Dolayısıyla buradan iki eleman geliyor değil mi? Buradan iki eleman. Buradan da dört eleman var. Yani iki çarpı dörtten sekiz diye aradığım sonuca ne yaptım? Ulaştım. E şıkkı. Evet arkadaşlar yine bitti ama her zamanki gibi finalini neyle yapıyoruz. Lütfen beğenin arkadaşlar. Kanalı arkadaşlarınıza önerin. Bildirimleri açın. Lütfen yorum yapın ve takip edin her şeyden önce.